Gençler merhaba. Bir arkadaşımız bana cep telefonundan bir soru gönderdi. Bir e, güzel bir soru. Bunu ona anlatmakta yüz yüze olmadığım için anlatmakta zorlanacağımı hissettim ve bu yüzden e, bir simülasyon üzerinden e, internet üzerindeki online elektronik devre simülasyonu olan Hatch nokta com'dan bir simülasyonu, sorunun simülasyonunu oluşturarak ona anlatmaya çalıştım. O yüzden e, bir faydası olacağını inanıyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde karşılaştığınız sorunu P E T Colorado'dan veya işte farklı sitelerden simüle ederek sanki bir laboratuvarda deney yapıyormuş gibi o soruyu e, cevap bulma şansınız var. Bunu siz de yapabilirsiniz. Şimdi soru şöyle bir şey. Bir pilimiz, bir anahtarımız, bir ampulümüz var, bir de bobinimiz var. Ampul ile bobin paralel bağlılar. E, ve anahtar kapalıyken tabii ki lambamız yanıyor. Bobin de çalışıyor ama bobinin üzerinde şu anda üzerinden akım geçtiği için sağ el kuralına göre arkadaşlar içinde e, şu yönde bir manyetik alan var. Bu akım aktığı sürece, pil bunu desteklediği sürece. Biraz sonra bu anahtarı açınca e, devredeki e, akım kesildi, yani besleme kesildi. Bunun sonucunda buradaki bobin üzerindeki manyetik alanı korumak isteyecek. Üzerindeki akım azaldığı için bu sefer üzerindeki manyetik alan, biraz önceki manyetik alan, yani şu kırmızı ile çizdiğim manyetik alan akım azaldığı için azalacağı için bobinin içinde ekstra bir manyetik alan oluşacak. Biz buna öz indüksiyonu oluşturacak olan manyetik alan diyeceğiz. Yani dengelemeye çalışan manyetik alan. Dolayısıyla bu manyetik alan, maviyle gösterdiğim manyetik alanın oluşabilmesi için bu sefer yine aynı şuradaki akımın yönünde aşağı doğru öz indüksiyon akımı oluşacak. Ve bu öz indüksiyon akımı bir müddet daha bu lambayı yakmaya devam edecek ve burada gösterildiği gibi iki yönünde akacak. Şimdi bunu simülasyonda görelim. Ben çalıştıracağım. Yine benzer şekilde işte pilimiz var, anahtarımız var, ampulümüz var. on Henry değerinde bir bobin seçtim oraya. Buradaki ampermetremiz var. Şimdi çalıştıralım. Burada şunu görüyorsunuz. Sarı böyle hızlıca gidenler akımı gösteriyor. Yani elektronları gösteriyor. Bakın buradaki devrede elektronlar çok hızlı. Neden? Bakın ampulün üzerine gösterdiğimde sağ alt köşede göreceksiniz. Şuraya bakın biraz sonra. Ampulün üzerinden şu anda geçen akım sekiz yüz doksan miliamper civarlarında. Ee, gördüğünüz gibi şu ampermetre ise bobinin üzerinden geçen altı miliamperi gösteriyor. Yani tabii ki aralarında bir fark var. Demek ki akımı paylaşıyorlar. Ve e, akımın dönüşünü, simülasyon hızını biraz daha şöyle düşürerek göstermeye çalışayım. Bakın şurada da e, saat yönünde dönen bir akım var. E, şeyde de bobinin üzerinde de saat yönünde dönen bir akım var. Onu görüyorsunuz. Şimdi böyle bir durumdayken anahtarı açarsak ne olacak ona bir bakalım. Anahtarı açtığımızda buradaki döngü bitti. Yani akım bitti.
Burada biraz önce şu yan tarafta anlattığım gibi bobinin içinde bir manyetik alan vardı. O manyetik alanı bobin tekrar kurmaya çalışıyor. Bu bir öz indüksiyon akımı oluşturuyor. Dolayısıyla akım kaynağımız kesildi. E, ama buna rağmen bobin dengeye gelmek için kendi kendine bobinin içindeki o bakır içindeki elektronlar bir akım oluşturuyorlar. Ve bu oluşan öz indüksiyon akım e, olayı dengelemeye çalışıyor. Ama tabii belli bir gücü yetmeyecek. Belli bir zaman sonra bu akım, yani şuradaki ampermetrenin gösterdiği değer sıfıra doğru gidecek. Buradaki simülasyonun zaman şeyine bakarsanız yani beş mikrosaniyeden bahsediyor. Yani time diyor, zaman adı beş mikrosaniye. E, yeterince hızlandırırsak simülasyon hızını çok hızlı bir şekilde bunun sıfıra gittiğini görürüz. Yanda gösterdiği gibi bakın yine saat yönünde akım dönmeye devam ediyor. Yani iki yönünde akım geçecek ve lamba bir müddet daha, işte burada toplam süreyi biraz sonra görebiliriz. Mesela ne diyor? elli sekiz milisaniye geçti şu anda. Bu simülasyonu biraz daha hızlandıracak olursak bir mesela bir saniyeye doğru geliyoruz. Buradaki akım da bakın miliamperden yavaş yavaş mikroampere doğru gidecek. Bakın akımın iyice zayıfladığını artık görüyorsunuz. Yaklaşık anahtarı açtıktan beş saniye sonra şu anda mikroamperden de nanoampere doğru gidiyor. Yani neredeyse akım durdu duracak. Burada bir e, azalan eğri olduğunu, yani şimdi yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama e, azalan bir eğri olduğunu göreceğiz. E, onun da zaten matematik kısmından siz müfredat olarak sorumlu değilsiniz. Umarım daha üst mühendislik şeylerine gittiğinizde bunlar üzerine haşır neşir olursunuz. Size tavsiyem karşılaştığınız soruları internet üzerindeki hem PhET Colorado'daki devre simülasyonları ya da başka simülasyonlarla e, olabilir. Modern fizikle ilgili simülasyonlar var. Ya da işte bu şekildeki e, online elektronik devre simülasyonu, işte diyotlar olabilir, transistörler olabilir, R L C devreleri olabilir, transformatörler olabilir. Gene devre normal e, ohmik dirençlerin olduğu devreler de olabilir. Onları simüle edebilirsiniz. Bakın nanoampere gitti. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.